Hoş geldin.
Merhaba.
Geldiğin için teşekkür ederim. Otur lütfen.
Rica ederim. Teşekkürler.
Emir, sosyal medyada sürekli paylaşımlarını görüyorum. Arkadaşlarım da seni çok önerdi. Evimi satmak için en doğru danışmanın sen olduğuna karar verdim.
Evet, çok teşekkür ederim. Bunları sizden duymak çok güzel. Ben de size yardım etmek için sabırsızlanıyorum. Biraz evinizden bahseder misiniz?
Öncelikle evi gördün değil mi? En az 10 milyon eder.
Evet, evinizi gördüm ama sizin evinize benzer evler 5-6 milyon civarında eder.
Emir, ben rakiplerimi çok iyi biliyorum ve hiçbirinin evi benimki gibi olamaz.
Evet ama...
Beni dinle. Evimin şahane banyosu ve mutfağı var.
Evet ama...
Emir, evimin şahane bir havuzu var. Ben bu eve çok emek verdim ve piyasadaki en iyi ev olduğuna da eminim.
Bir saniye. Herkesin evi çok özel. Yüksek fiyat evinizin satılmamasına sebep olacak ve alıcıların uzun sürede sizden uzak kalmasına neden olacak. Emlakçınıza güvenmiyorsanız yeni bir danışmanla çalışmalısınız. Devam.
Evet Emir, söylediklerini düşündüm de bence evi 12 milyondan ilana girmeliyiz. Ne dersin?